Genel izleyici için uygundur.
Tercih Zamanı'ndan merhaba. Cem Seymen ben. Ülkemizin en önemli bence hazinesi gençlik ama en önemli meselesi de eğitim. Yani gençliği iyi bir eğitimle buluşturduğumuz zaman, bu genç nesli çok iyi yetiştirdiğimiz zaman ekonomik olarak da büyük bir başarı kazanacağız her şeyden önce ülke olarak. Çünkü yani yaşadığımız çağ akıl çağı, zeka çağı, bilim çağı, analitik düşünebilme çağı, fırsatları değerlendirme çağı, girişimcilik çağı. Yani genel olarak gençlerden biz inisiyatif alabilmeyi bekliyoruz. Yaratıcı düşünmeyi öğrenmelerini bekliyoruz. Daha cesur olmayı bekliyoruz. Hata yapmaktan korkmamalarını bekliyoruz. Çünkü bütün bu hasletleri bir araya getirdiğimizde o gençliğin içindeki cevheri çıkartmış olacağız ve son derece nitelikli bir genç nüfusa sahip olarak iddialı bir ülke olabileceğiz. Hedefimiz bu, meselemiz bu, gençlerle olan ilişkimiz bu. Bugün MEKTEBİM KOLEJİ Eğitim Direktörü Ferhat Argın benim yayın konuğum. Ferhat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem Bey.
Ben gençler olunca tabii çok heyecanlanan biriyim.
Evet.
Çünkü gençlik kendi içinde bir heyecanı barındıran bir kelime. Çünkü yeni fikir demek, yeni atılım demek, yani coğrafi keşifleri tekrar yapmak gibi bir şey.
Evet.
Ama şimdi ülkemizde hem eğitim çok ağır, gençlerin sorumlulukları çok ağır, bir okula girmek için çalışma, hedef kurma, onun peşinden gidebilme, maliyetini karşılayabilme, derslere yetişebilme, bütün bunlar çok zor. Gençlerin de kafası her zaman karışıyor. Hayatta başarılı olabilmek için bir gencin düşünmesi gereken en önemli şey ne tercihini yaparken diye başlasam?
Evet, aslında şöyle, gençlerimizin bizde hani bir üniversite sınavı gerçeği var. Genelde sınavın sonucuna odaklı, sınavdan kaç puan alırsam nereye yerleşebilirim gibi bir hedef koyma gibi bir yönelimimiz var. Burada biraz da velilerin de etkisi var aslında. Hani velilerimiz genelde kendi gerçekleştiremedikleri hayallerini çocuklar üzerinde gerçekleşmesini isterler.
Bu çok büyük bir şey değil mi? Türkiye'de hala değişmedi bu değil mi?
Evet, maalesef değişmedi.
Benim başaramadıklarımı çocuklarım yapsın. Ben mühendis olmak isterdim, çocuğum da mühendis olsun.
Evet.
Halbuki çocuğun mutlu olması lazım.
Kesinlikle anahtar kelime anahtar kelime aslında burada mutlu olmak.
Becerilerini, yeteneklerini ön plana çıkarmamız lazım. Bunu keşfetmemiz lazım.
Ben her zaman tüm katıldığım programlarda bunu mutlaka belirtiyorum. Ya anne babanın hayal kurduğu meslekleri yapmaya yönlendiriyorlar ya da hani eğer ailenin bir şirketi varsa o şirkete uygun bir mesleğe yönlendirme gibi biraz da çevrenin baskısıyla da bir süreç var ama bu aslında bir hedef değil. Burada öğrencinin hedefine gidebilmesi için aslında bazı soruları biraz kafasında netleştirmesi lazım. Örneğin ben neye karşı tutkuluyum? Ben neyi yaparsam daha iyi yapabilirim? Veya ben neyi daha Ben neyi yaptığımda aslında en hızlı yapabiliyorum. Bunu yaparken heyecanlanıyorum.
Peki öğrencinin bütün bunları keşfedebilmesi için, kendini tanıyabilmesi için, hayatta yapmak istediklerini keşfedebilmesi için, becerilerini, yeteneklerini hiç kimsenin etkisi altında kalmadan tespit edebilmesi için nasıl bir düşünce sistematiği geliştirmesi gerektiğini tavsiye edersin?
Şöyle, ailelerin ve okulların burada yapması gereken önemli şey öğrencinin biraz vizyonu genişletecek uğraşlara yönlendirmesi lazım. Öğrencinin birçok şeyi deneyimlemesi lazım. Çünkü şöyle bir şey var. Siz bazen kendinizin nereye konumlandıracağınızı bilemezsiniz ama bir şeyle karşılaşırsınız. Aa evet, bu bana göreymiş, ben bunu yapabilirim. Bu çok keyifli bir şey, ben de bunu yapmak istiyorum diye bir duyguya kapıldığı bir an vardır insanların ya da öğrencilerin, çocukların. Bunu keşfedebilmesi için de o öğrencinin bu tarz etkinliklerle uğraşması lazım, farklı etkinliklerle. Bu esnada aslında aradığını illaki bir yerde bulacaktır ve nereye yönleneceği konusunda biraz daha fikir sahibi olacaktır. Tabii bunu yaparken de bir de şu gerçekleri de unutmamak da lazım. Dünya nereye gidiyor? İleride hangi meslekler ön plana çıkacak ve ben bunların hangisini yaparsam iyi para kazanabilirim de dikkat etmesi gerekiyor. Bunların hepsi...
Zaten ben şeye inanıyorum hocam, bilmiyorum bana katılır mısınız? İnsanın kendi sevdiği, mutlu olduğu, üretmekten zevk aldığı, sabah uyandığında iyi ki bu mesleği yapıyorum diye heyecanla kalktığı bir mesleği olursa orada başarılı oluyor. Ondan sonra da para da kazanıyor zaten. Bu birbiriyle çok bağlantılı şeyler değil mi?
Hı hı. Çok güzel bir laf var bununla alakalı. Sevdiğiniz işi yaparsanız hayatınız boyunca zaten çalışmamış olursunuz diye bir laf var. Kesinlikle çok doğru. Ben de buna inanan ve bunu duygusal olarak da yaşayan bir eğitimciyim. Ben sevdiğim işi yapıyorum, sevdiğim işi çok seviyorum ve çok koşturuyoruz, çok yoruluyoruz ama çevremdeki insanlar bana şunu söylüyor. Hocam bu tempoya nasıl dayanıyorsunuz diye. Ben hala gidebilirim çünkü ben seviyorum bu işi yapmayı.
Tabii tabii ben de aynı şeyi söylüyorum. Yani ben televizyoncu olmasaydım çok mutsuz bir insan olurdum diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yaptığım işi çok seviyorum. Faydalı yapmaya çalışıyorum. Hatta şaşırırım yani. Hem bu kadar keyif aldığım bir işi yapıyorum, bir de üstüne para veriyorlar. Daha ne isteyeyim derim.
Aynen öyle.
Yani gençlerin de aynen bu duyguyu yakalayacağı bir şey hayatı olsun isteriz. Ama öyle bir de aile baskısı, çevre baskısı, toplum baskısı olabiliyor ki müzikten, edebiyattan ya da baleden yana tercihini kullanan bir öğrencinin sen aklını mı kaçırdın diyen çevresinde bir sürü insan da çıkabiliyor.
Evet.
Nasıl dayansın bu öğrenci? Nasıl istediklerini gerçekleştirebilmek için diretsin peki?
Ben şunu söylüyorum her zaman, aileler bu konuda belki de galip gelecekler ya da galip geldiklerini zannediyor olabilecekler bir dönem. Ama günün sonunda o içinizdeki o hayal ettiğiniz bir meslek varsa ya da hayal ettiğiniz bir gelecek varsa o geleceğe doğru elinde sonunda siz kendinizi oraya atıyorsunuz.
Yani ne tavsiye ediyorsunuz?
Hayallerini baskılara kesinlikle boyun eğmemeleri gerekiyor.
Baskılara boyun eğmeyin mi diyorsunuz?
O konuda gerçekten yetenekli olduğunu, o konuda başarılı olacağını, iyi yerlere gelebileceğini ailesine ve çevresine bir şekilde ikna etmesi gerekiyor. Ama bunun için de Bu yeteneklerini onlara göstermesi lazım somut olarak. Mesela örneğin müziğe yeteneğiniz varsa bununla ilgili öğrencinin bir uğraş yapması gerekiyor. Bir enstrüman çalması gerekiyor ki ailesi de gerçekten evet bizim kızımız ya da oğlumuz iyi bir müzisyen olabilir. Biz de bunu görüyoruz şeklinde bir kanıya sahip olması lazım.
Mesela dediniz ki gelecek yepyeni meslekler getiriyor. Dünya çok çabuk değişiyor, ihtiyaçlar değişiyor, toplumlar değişiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yepyeni <clears throat> daha şu anda adını bilmediğimiz bir sürü meslek doğuyor.
Evet.
Birkaç sene sonra bu meslekler belki de en fazla tercih edilen meslekler olacak.
Evet.
Şu anda belki haberimiz bile yok neler çıkacağından.
Hı hı.
Yapay zeka her şeyi değiştiriyor mesela. Bunun için tercihleri yaparken nasıl bir öncelik sıralaması olmalı? Mesela bu soruyu şundan bağlantılı olarak sorayım size. YKS sonuçları açıklandı.
Evet.
Diğer yıllara kıyasla öğrencinin tercihlerinde bir değişim görüyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu seneki sonuçları?
Şöyle bir gelişme oldu. Aslında sonuçlara baktığınızda çok farklı sonuçlar yok. Hani her sınavda olduğu gibi, sınav sonrasında olduğu gibi işte Türkçe bu yıl zordu, matematik biraz daha seçiciydi gibi yorumları mutlaka okumuşsunuzdur.
Hı hı.
Ama bu yıl zaten her yıl yaşanan durumlar. Sonuç olarak bu bir sıralama sınavı. Sıralama dediğiniz şey bir tane birinci var, en iyi puan alan ve ondan sonra sıralanan öğrenciler var. Sonuç olarak üniversite tercihlerini de yaparken siz bu sıralamaları zaten dikkate alarak tercih yaptığınız için aslında günün sonunda çok da değişen bir şey olmuş olmuyor.
Okullar sıralamasında da mı değişen bir şey olmuyor?
Çünkü zaten aynı sıralamayla alıyor okullarda. Yani geçen sene atıyorum 5000 ile 6000 arasında öğrenci alan, sıralamada öğrenci alan bir fakülte yine zaten benzer sıralama aralıklarla öğrenci alacak.
Bir soru fark ettiriyor değil mi öğrencilerin farklı farklı okullara gitmesini?
Evet, kesinlikle çok fark ediyor. Bu yıl şöyle bir şey, şöyle bir konu gelişti. YÖK bir açıklama yaptı ve ikinci öğretimleri kapattığını açıkladı. Ve bunun yerine de farklı yeni programlar açtığını söyledi. Böyle bir açıklama yaptılar. Burada insanlar şöyle bir telaşlandı öncelikle. İkinci öğretimler kapatıldı. O zaman kontenjanlar mı düşecek? Biz açıkta mı kalacağız? Çünkü
Neden kapatıldı hocam? İkinci öğretimin kapatılmasının arkasında yatan sebep ne?
aslında şöyle, ikinci öğretim yeterli olmayan kontenjanı, kapasiteyi arttırmaya yönelik zaten çok önceden alınmış bir uygulamaydı. Normalde akşamları biliyorsunuz ikinci öğretim demek 5'ten sonra 6'dan sonra yapılan eğitimleri kapsıyor.
Evet ama insanların, yani gençlerin özellikle çalışma hayatına girmesi ve bir taraftan da eğitimlerini devam ettirme özgürlüğü sağlamıyor muydu?
Evet.
Yani bu ekonomik koşullarda gençlerin çalışması ve okula da gitmesi sonrasında mümkün olmalı.
Evet. Aslında böyle bir imkanı da vardı, doğru söylüyorsunuz ama asıl olan aslında örgün eğitim, yani gündüz saatlerinde yapılan eğitim olduğu için böyle bir karar alındı. Şu an üniversitenin kontenjanları bu anlamda da aslında da düşmedi. Çünkü şöyle bir ek karar alındı.
Düşmedi mi? Ha.
İkinci öğretimler kapatıldı ama işte 1 milyona yakın ikinci öğretim kontenjanı vardı. Bunun yerine şu an az önce sizin söylediğiniz işte yapay zeka mühendisliği, veri madenciliği gibi çağımızın ve ileriki yıllardaki ihtiyaç olan mesleklere yönelik yeni programlar açılarak ve bir de mevcut örgün eğitimdeki gündüz eğitimi yapan üniversitedeki kontenjanların bir miktar da olsa arttırılması Aslında biraz orada dengeyi sağladı.
Tabii, tabii.
60-70 bin civarı bir kontenjan azalması söz konusu oldu. Yani bu anlamda öğrenciler bir şeyi kaybetmiş olmayacak. Yeni mesleklerin de, yani yeni bölümlerin de bu anlamda açılmasını da ben anlamlı buluyorum.
Peki öğrencilerin istedikleri okullara girebilmesi ve hayatını şekillendirecek en önemli kararı alırken en doğru adımı atması, bilimsel yöntemlerle de tabii ki destekliyorsunuzdur artık öğrencileri.
Hı hı. Evet.
Farklı farklı simülasyonlar da vardır.
Evet.
Tavsiyeniz var mı bu konuda velilere, öğrencilere?
Tavsiyeden ziyade biz yaptığımız bir uygulamayı size anlatmak istiyorum.
Yani öğrencileri sınava hazırlarken eminim farklı şeyler de yapma telaşındasınız siz ve hedefindesiniz.
Evet. Hı hı.
Nedir, ne yapıyorsunuz mesela hazırlanırken?
Biz bunu iki aşamada yapıyoruz. Birincisi YKS sınav hazırlığı, yani akademik hazırlık. Öğrencinin YKS'de iyi bir not alabilmesi için, TYT ve AYT sınavlarında başarılı olabilmesi için uyguladığımız yöntemler var. İşte deneme sınavları yapıyoruz, etütler yapıyoruz. Ondan sonra takviye çalışmaları yapıyoruz. Bir de sınava yaklaşırken hem sınav sayısını arttırıyoruz hem de simülasyon sınavı dediğimiz, yani başka bir mekanda öğrencinin sanki o sınava giriyormuş gibi uygulamalar yapıyoruz ki o sınav psikolojisine alışsınlar. Çünkü bunun bir de vücudun alışması var, beynin alışması var. Aynı saatte sınava girecek, o sabah kalkacak. Bunlara hazırlıyoruz. Bu birinci ayağı. Ama bizim asıl bunu
Çünkü sadece akademik olarak güçlü olmak yetmiyor, sinirsel, psikolojik olarak da güçlü olması gerekiyor değil mi?
yetmiyor. Kesinlikle de.
Onun da bir hazırlığı var.
Evet.
O da bir başarı kriteri aslında.
%100 rehberlik birimi de zaten bununla ilgili çok ciddi öğrencilerimize çalışmalar da yapıyor. O sınav esnasında kaygıyı yönetmek bile çok büyük bir meziyet haline geliyor zaten.
Tabii.
Kaygıyı yönetemediğiniz anda sizin sınavda ne kadar bilgili de olsanız başarılı olma ihtimaliniz çok fazla düşüyor.
En önemli eleme kriteri olabiliyor bazen.
Evet. Ama biz bu mesleğe ve yaşama hazırlama noktasında asıl önemsediğimiz kısım başka kısımlar. Biz MEKTEBİM Koleji olarak dünya benim yaşam alanım diyoruz ve öğrencilerimizi yaşama hazırlayacak içerikler sunuyoruz. Buradaki en önemli başlıklardan bir tanesi de EMLİT isminde uyguladığımız bir program var bizim. Liderlik, girişimcilik ve gelişim programı diyoruz ve biz girişimciliği çok çok önemsiyoruz. Öğrencilerimizin gerçekten ileriki yıllarda girişimci olmasını, bir fikirle ortaya çıkıp bu fikri geliştirmesini ve buradan bir inovasyon elde etmesini, bir katma değer üretmesini çok arzu ediyoruz. Bununla ilgili de bu program kapsamında mesela Bir Fikrim Var yarışmaları yaptık. Öğrencilerimiz yaratıcı fikirlerini, inovatif fikirlerini bizlere sundular. Biz bunlardan bir eleme yaptık. Önce yarı final, sonra final yaptık ve öğrencilerimize yatırım desteği sunacak bir iş dünyası kurulu da kurduk.
Harika.
Türkiye'nin önde gelen 9 tane iş insanı şu an MEKTEBİM Koleji İş Dünyası Kurulu üyesi. Bu iş dünyasındaki iş adamları bizim kampüslerimizde lise öğrencilerimize bir araya gelip onlara girişimcilik hikayelerinde.
Devamını sağlıyor. Biliyor musunuz benim böyle bir dijital medyada yapmak istediğim, sanırım YouTube'da yapacağım bunu.
Evet. Hı hı.
Böyle bir programım olacak.
Ben de bu taramayı, yani mesele her ilden 5 tane büyük zekayı çıkartmak.
Evet.
Meselemiz bu. Ben böyle bir hedefle yola çıkacağım. Belki ortaklaşa yollarımız da kesişir. Çünkü o 5 öğrenciyi bulmak her bir şehirden ve onu da doğru sektörle birleştirmek bence nefes kesici bir heyecan ve sinerji yaratabilir Türkiye'de.
Çok seviniriz. Hı hı. Evet, bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum müsaadeniz olursa. Bir öğrencimiz otomatik demlenen çaydanlık fikriyle yarışmaya katıldı. Ve bizim de İş Dünyası Kurulu'nda bu alanda bir iş adamı vardı. Ve bu fikre şu an ilgilendi. Şu an süreç devam ediyor. Yakında da piyasada sürecek inşallah.
Bu müthiş bir şey işte.
Evet.
Yani hep katma değerli üretim diyoruz ve yüksek teknolojiye dayanan bir ihracat modeline geçsin Türkiye diye sürekli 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 arayış içindeyiz ya, işte bu çocuklar sayesinde olacak.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle işte o ruhu verebilmek, onlara o hayali gerçekleştirmek için neler yapabileceklerini onlara sunmak, gerçek bir yaşanmış hikayeden bunu dinlemeleri onları müthiş motive ettiğini ben kendi gözlerimle gördüm.
Zannederim sizle yolum kesişir benim. Çünkü anlattığınız, çizdiğiniz bence vizyon son derece etkileyici. Umarım sizin gibi eğitimcilerin sayısı artar ve bu heyecanla birlikte gençlerin içindeki cevheri çıkarıp onları endüstriye monte edecek bir çerçeve çizebiliriz beraber.
Hı hı.
En yakın zamanda tekrar görüşelim.
Umarım.
Bu çok önemsediğim bir durum.
Umarım.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
MEKTEBİM Koleji Eğitim Direktörü Sayın Ferhat Argın yayınımıza katıldığınız için. Ferhat Bey'in bu yayın sırasında söylediği en önemli şey bence gençlerin mutlu olmalarını sağlayacak yolu açmaları. Çünkü mutlu olduktan sonra yaratıcı zekaları, analitik düşünce becerileri de gelişiyor. Mutlu olan insan üretir, üreten insan katkı sağlar ve katkı sağladıkça da başarıdan büyük bir keyif alır. Bu da bir ulusal bilince dönüşür diye düşünüyoruz. Gençleri böyle yetiştirmek en önemlisi. Yani hayata hazırlık, yaşama hazırlık, akademik hazırlıktan çok daha önemli bir hal alıyor. Bence bu yayından çıkarılan en önemli ders bu oldu. Ben Cem Seymen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.